Bu soru da yayın öncesi konuştuğumuz bir konuydu ve soru olarak da zaten geldi. Siz 72 saatte az hasarlı konutların %15'ini ödüyorsunuz.
Evet.
Poliçede yazılan teminat tutarının %15'i.
Evet.
Beğenilmiyor. Niye?
Aslında beğenilmiyor değil.
Eksper çağırsam daha mı çok alırım diyor.
Evet, aynen öyle. Beğenilmiyor değil aslında. Orada bir kafa karışıklığı var. Bazı ne diyeyim kötü niyetli olan insanların da yönlendirmeleriyle diyelim. Hani orada bütün haklarının gideceğini, daha az para alacağını düşünüyor sigortalarımız. Biz burada yaklaşık olarak önceki deprem tecrübelerimizden de bir hafif hasar tespiti yapılmış binada %10 civarında bir hasar olduğunu bugüne kadar bilimsel olarak gördük. Biz orada hani sigortalarımızı mağdur etmemek üzerine biraz daha üstüne koyarak, ilave yaparak ödeme yapıyoruz. Kaldı ki muafiyet uygulamasında da yapmıyoruz. Kendilerinden %2 muafiyet kesiliyordu normalde. Bunu bir favor olarak sigortalarımızın lehine, onların avantajına kullandık ve o kesintiyi de yapmıyoruz. Dolayısıyla her durumda eksperin gidip de herhangi bir şekilde daha yüksek bir tazminat çıkarması ihtimali her durumda mümkün değil. Genellikle de bizim ödediğimiz %15'ler bu tutarı geçiyorlar. Bunun somut kanıtlarını da birçok dosyada zaten gördük. Bu arada sigortalılarımız herhangi bir şekilde çok daha fazlaya mal ettiklerini düşünüyorlarsa o tamir ettikleri yerin bize tekrar başvurup herhangi bir şekilde itirazlarını iletirlerse biz onların incelemelerini tekrar yaparız. Yani orada bir hak kaybı diye bir şey söz konusu değil sigortalarımız. Bizim tek amacımız sigortalarımıza bir an önce tazminat ulaştırmak.